ÖNSÖZ. Ma cümlenin başladığı yer. Hiçbir final ölüm kadar sarsıcı değildir. Hakikat gerçek sahihidir. Değerli okuyucu, bu eser kendi ilişki ve çelişkileri üzerinden dört aşamada ilerler. 1. Gerçek. Özlü sözler hiçbir zaman gerçekle örtüşmez, ya yarım ya da bir buçuk gerçektirler. Karl Kraus. 2. Sahi, gerçek olan her şey sahi olamaz, gerçeğin takliti de gerçektir, vardığı nokta kütlesel bir ağırlığı hacmiyle sahte de olsa varlığı gerçektir ancak gerçeğin kendisi de takliti de sahi değildir. Hasan Sağlam. 3. Doğru, her zaman doğruyu söyle, ne dediğini hatırlamak zorunda kalmazsın. Mark Twain. 4. Hakikat, her şey hareket halindedir ve hiçbir şey sonsuza dek kalmaz. Bu yüzden de aynı ırmağa iki kez giremeyiz. Çünkü ikinci kez ırmağa girdiğimde ben de değişmiş olurum, ırmak da. Herakleitos vakte inanmayanlar, onu hızlandırmak isterler, inananlar saygılı bir kaygıyla beklerler, çünkü onlar bilirler ki, vakit hakikatin ta kendisidir. Hallac-ı Mansur. İnsanlar Müslümanlıktan önce somut bir puta taparlardı, çağımızda ise hayali bir puta tapıyorlar. Belki bir gün hak kendisini gösterir de hak olarak ona taparlar. Şeyh Bedreddin, Siret'te hak ile hak olmak nizamımızdır. Edip Harabi kısa açıklamalarla romanın içinde yakalayacağınızı umduğum bu tema roman anlayışıma sanatsal olarak bakma biçimimin doğal refleksidir. Asla tamamen kurgulayıp yazmıyorum. Bir yolculuk gibidir bendeki roman yazımı. Su akarken hangi çatlakla karşılaşacağını bilmez. Varoluşçuluk üzerinden kurgulanması kaçınılmaz bu dört öğenin. Çünkü gerçek tek başına yetmiyor, doğru çelimsiz sahici eksik hakikat ise salt başına anlaşılmıyordu. Çar anasır gibi düşünmek bile bunda abartısızdır. 1. Gerçek, soğuk ve itici, tutarlı bir fikir, sabit bir duygu düşünce. Eni boyu ölçülü bir şeydir, serttir, didaktiktir. Çoğu sarsılmaz ve değişmez zanneder. Ama gerçek eğrilir bükülür, doğruya el pençe durur. Ağacın varlığı bir gerçektir. Kesersin odun, kereste, mobilya ne yaparsan yap hala vardır, şekil değişmiş ancak gerçekliği sürüyor. Yakarsın, köz olur sonra kül olur. Hala gerçektir, kül oldu diye varlık gerçeği değişti ama hakikati değişmez. 2. Doğru, zamana kişiye göre değişkenlik arz eder, elbette genel kanıksanmış bir doğru vardır.
Bu daha çok doğal bir alışkanlıktır, aynılaşmanın yarattığı ölçüdür. Gerçektir ama sahici değil, yaslanır gerçeğe, sahicilikle uğraşır, çelişkilidir her ikisiyle. Hakikate borçludur, yoksa mührü olmaz. 3. Sahicilik. Gerçek değil ama inandırıcı ve sıcak. Kişilikle alakalıdır bu tamamen, konu çok yalan yanlış hayali olabilir ama kişi buna öyle inandırır ki, gerçeğine tamah etmezsin, doğru erilir bunun yanında. Canı cehenneme gerçeğin dersin. İnanırsın olmayan gerçeğin doğrusuz düşüne. Sahicilik dinden imandan eder, ince narin bir sızı verir, gerçekten uzağa düşer, doğruya yol arkadaşlığı eder. Amacı hakikate ermektir. Örneğin bir dizede sen içimde keskin bir bıçaksın, her döndüğünde kan bir yandan sen bir yandan gidersin, Hasan Sağlam der, burada şairin içinde bir bıçağın olmadığını biliriz, olsa gerçekten ölmüştü, olması da doğru değildi. Ancak o kadar samimi ki sahiden bunu öyle tasavvur ederiz. Nasıl acı çektiğinin sahiciliği bizi hakikate yürütür. 4. Hakikat, hem gerçek hem doğru hem sahicidir, gerçek gerçektir, doğru doğrudur, sahicilik sahiciliktir diyemeyiz. Her gerçek erir, gerçektir ama farklı, her doğru doğrudur ama kendi doğrultusunda, her sahici inandırıcıdır ama hiçbiri tek başına hakikat değil. Gerçekçilikten, doğruculuktan, sahicilikten arınmaktır hakikat. İzafiyetten kopmak, başka bir dünya için değil de asıl burada her yaşama saygılı olmaktır hakikat. Buna vakıf olan kişi insan kimildir. Kimlik, cins, inanç, ırk kaygısı olmayan, malmülmülk, günah sevap, iyilik kötülük, ölümlü ölümsüz bir kaygısı olmayan, insan kimilin girdiği yoldur hakikat. Hasan Sağlam.